Devam ediyoruz diğer gelişmelerle. Ekonomideki gelişmeye bir bakalım. Bankaların karlarını ileteceğiz sizlere. Çünkü faiz dışı gelirleri bankaların bu yılın ilk çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine göre %15.2 oranında arttı. 7 milyar 802 milyon liraya ulaştı.
Yılın ilk çeyreğinde bankalar hizmetlerden 4 milyar lira, kredilerden alınan ücret ve komisyonlardan da 1.3 milyar lira gelir elde etti. Geçen yılın aynı dönemiyle karşılaştırıldığında hizmet gelirleri %20, ücret ve komisyon gelirleri de %31.4 arttı. Diğer faiz dışı gelirler de eklendiğinde bankaların toplam faiz dışı gelirlerinin tutarı 7 milyar 802 milyon liraya ulaşırken ücret ve komisyonlarla hizmet gelirlerinin faiz dışı gelirler içindeki payı %69 oldu. Bankaların faiz dışı gelirlerinin en büyük gider kalemlerinden personel giderlerinin yaklaşık iki katı olması dikkati çekti. Bu arada Türkiye Bankalar Birliği 1 Eylül 2013'ten geçerli olacak şekilde iki tebliğ yayımladı. Söz konusu tebliğlerle her bir ürün veya hizmet için ayrı ayrı olmak üzere müşterinin talebinin alınması zorunlu hale getirildi. Bankalar müşteri taleplerini alırken sundukları ürün veya hizmet hakkında müşteriyi ilgili konunun faiz ve ücretleri hakkında bilgilendirmekle yükümlü tutuldu. Tebliğlere göre tüketici kredisi ve kredi kartı sözleşmeleri en az 12 punto ve koyu siyah harflerle yazılacak. Ayrıca sözleşmeye ek olarak maddi yükümlülük doğuran hususların belirtildiği bilgi formu hazırlanarak müşteriye iletilecek. 2012-2013 yılları birinci çeyrekleri itibariyle bankaların faiz dışı gelirlerindeki değişimse şöyle. Alınan ücret ve komisyonlar 2012 yılında 987 milyon lirayken 2013 yılında 1 milyar 297 milyon liraya yükseldi. Aradaki değişimse %31.4. 2012'de alınan kar payları 676 milyon lirayken 2013'te 372 milyon liraya düştü. Bundaki değişim oranı ise %45 gerileme. Bankacılık hizmetleri gelirleri 2012 yılında 3 milyar 387 milyon lirayken 2013'te 4 milyar 62 milyon lira oldu. Değişim oranı ise %20. Aktiflerin satışından 2012 yılında bankalar 84 milyon lira gelir elde ederken 2013 yılında 175 milyon lira gelir elde etti. Aradaki değişim oranı ise %108.3. Diğer faiz dışı gelirlerden 2012 yılında bankalar 1 milyar 635 milyon lira gelir elde etti. 2013 yılında ise 1 milyar 887 milyona çıkardı. Aradaki değişim oranı ise %15.4. 2012 yılında bankaların kalemlerden aldığı ücretlere bakıldığında 6 milyar 769 milyon lira olarak gözüküyor. 2013 yılında ise bu kalemlerden elde edilen gelirler 7 milyar 802 milyon liraya çıkıyor. Aradaki değişim oranı ise %15.2.